Arkadaşlar hepinize merhabalar. yedinci sınıf konu anlatım videolarımızla devam ediyoruz. Sıradaki konumuz toplama işleminin özellikleri. Nedir bu özellikler diye bakarsak öncelikle değişme özelliğinden bahsedeceğiz. Birleşme özelliği, etkisiz eleman, elemanın tersi. Başlamadan önce şunu özellikle söyleyelim. Bu özelliklerden bahsedeceğiz. Neler olduğunu detaylı anlatacağız. Nasıl kullanıldığını örnekler göstereceğiz. Ama her şeyden önemlisi bu özelliklerin isimleri de önemli. Çünkü genellikle bu soruluyor. Ben isimlerini işte bilmesem, karıştırsam bir şey olur mu? Olur. Çok şey olur. Çünkü bazı sorular gelecek. Deneme sınavında, yazılıda. Burada hangi işlem kullanılmıştır diyecek. Yani sen değişme özelliği kullanılan o örnekte birleşme özelliği kullanılmıştır diye ismini yanlış yazarsan da puan alamayacaksın. İlk özelliğimize başlayalım. Değişme özelliği diye isimlendirilen özellik ne? Zaten burada adında saklı çoğu özelliğimizin. Değişme özelliği diyor. beş üçü toplayacaksın. Sonra da yer değiştirip üç ile beşi toplayacaksın. Bakacaksın ki burası da sekiz, burası da sekiz. O zaman bu ikisinin sonucu aynı çıkıyormuş. Yer değiştirebiliyorlarmış toplananlar. Biz de bu özelliğe değişme özelliği diyoruz. Peki hocam bu sene biz negatif tam sayılara başladık. Acaba orada da değişme özelliği korunuyor mu, devam ediyor mu? Deneyelim. Hep beraber görelim. Eksi iki artı eksi beş yer değiştirsin. Eksi beş artı eksi iki olur. Acaba aynı çıkacak mı? Arkadaşlar siz zaten toplarken dikkat edin. Kim solda kim sağda diye bakmıyorsunuz. Neye bakıyorsunuz? Aynı işaretli mi zıt işaretli mi ona bakıyorsunuz. Aynı işaretli ise direkt toplayıp yedi deyip önüne eksiği koymuyor musunuz? Toplayıp yedi derken iki solda beş sağda falan muhabbeti oluyor mu? Olmuyor. O yüzden şurada da yaparsan beş ikiyi toplayacaksın yedi. Yine ortak işareti koyacaksın eksi yedi. Zıt işaretli de böyle oluyor mu? Bakalım onu da gösterelim. Eksi üç artı artı sekiz. Artı sekiz artı eksi üç ile acaba aynı mı? Yine diyorum siz toplama işlemini kuralla yaparken soldaki kim sağdaki kim diye bir muhabbete girmiyorsunuz ki. Bunlar zıt işaretli mi? Evet. Büyükten küçüğü çıkarıyorsunuz. Büyük sağda da olsa büyükten küçüğü çıkarıyorsunuz. Solda da olsa. sekizden üç çıkıyor beş. Büyüğün işaretini veriyorsunuz artı beş. E mesela burada da sekizden üç çıkacak beş. Büyüğün işaretini vereceksiniz artı beş. Bu üç örnek bize şunu gösteriyor. Değişme özelliği gereğince toplananlar kendi arasında yer değiştirse de cevap aynı çıkar. Toplananlar yer değiştirse de sonuç değişmez. Bakınız burada da defterine yazmak isteyen arkadaşlar olur diye iki pozitifi, bir negatifle bir pozitifi, iki tane işareti yazılmamış pozitifi, ondan sonra hatta en alta ne göstermişim bakın üç tane bile olsa demişim. Bu nasıl oldu diyebilirsiniz. Şimdi Eksi iki ile eksi sekizi yer değiştirirsiniz. Eksi iki başa gelir, eksi sekiz ortaya. Ondan sonra illaki işlem yapmak zorunda değilsiniz. Eksi sekiz ile artı onu da yer değiştirirsiniz. Artı on ortaya gelir. Eksi sekiz en arkaya atılmış olur. Yani değişme özelliğini ardışık olarak birden fazla kez de uygulayabilirsiniz. Örneğimize bakalım. Verilen eşitliklerden hangileri doğrudur? Şimdi ilk örneğimizde eksi sekiz ile eksi beş toplanıyor. Sonra eksi beş artı eksi sekiz diye yazıyor bunu. Yani yer değiştirme özelliğini uygulamış. Bakın hiç hesaplamanıza gerek yok. Eğer ki bir işlemde değişme özelliği uygulandığını görüyorsan o eşitlik kesin doğrudur. Yanlış çıkma şansı yok. O yüzden de eksi sekiz ile eksi beşin toplamı kaç eder? İşte hele bir de şu tarafı toplayayım kaç eder diye boş yere sağlama yaparak vakit harcamanıza gerek yok. İkinci öncülde sıfır ile artı sekiz toplanmış. Sonra önce artı sekizi yazıp sonra sıfırı yazmış. E tamam, bu da değişme özelliği. Eksi beş ile artı yediyi toplamış. Sonra eksi yedi ile artı beşi toplamış. Burada değişme özelliği yok. Değişme özelliği yok. Şimdi arkadaşlar değişme özelliği yoksa kesin de yanlıştır diyemezsiniz. Hesaplarsanız daha sağlam olur. Çünkü doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Değişme özelliği olmayınca kesinlikle yanlıştır diye bir yanlış fikre de kapılmayın. Neden? Bakınız basit bir örnek vereyim. Şimdi burada değişme özelliği mi uygulanmış? Yok. sekiz ile beş iken dokuz ile dört olmuş. Sayılar bile bambaşka sayılara geçmiş. Yer değişme özelliği uygulanmamış. Şimdi ben direkt buna yanlış diyemem. Çünkü sekiz ile beşin toplamı da on üç, dokuz ile dördün toplamı da on üç. Bakınız doğru. Yani bütün doğru eşitlikler ancak değişme özelliği uygulanarak yazılabilir gibi saçma bir fikre girişmeyelim. Biz şunu söyleyebiliriz. Değişme özelliği varsa o eşitlik kesin doğru. Hesap yapmana gerek yok. Ama değişme özelliği yoksa, orada başka şeyler varsa doğru da olabilir bu, yanlış da olabilir. Hesaplamak gerekir. Şimdi biz bunu hesaplayalım, o yüzden işimizi garantiye alalım. Sol taraf artı iki çıkar. Sağ tarafı hesaplarsanız da eksi iki çıkar. Bakın hesapladık ve bu yüzden yanlış dedik. Hesapladık, bu yüzden yanlış dedik. Dördüncü öncüle bakalım. Artı sekiz artı eksi üç, eksi üç artı artı sekiz mi? Değişme özelliği uygulanmamış mı? Evet. E değişme özelliği uygulanmışsa hiç hesaplama boşuna, zaten kesin doğru. Aybüke öğretmen toplama işleminin değişme özelliğini anlatırken bazı eşitlikleri tahtaya yazmıştır. Bu eşitlikler bazı yerleri boş bırakılmış şekilde yukarıda verilmiştir. Buna göre Aybüke öğretmenin boş bırakılan yerlere yazmış olduğu sayıların toplamı nedir? Şimdi arkadaşlar artı beşi görüyorsunuz, şu tarafa geçmiş. E demek ki burada kaçak olan sayı ne? Eksi sekiz olmalı ki değişme özelliği tam olarak gösterilmiş olsun.
Zaten şu ikinci öncülü de full vermiş. Aybüke öğretmen nasıl yazmışsa soru da öyle vermiş ki hatırlayın değişme özelliğini diye. Şimdi üçüncü öncüldeki kaçak sayıyı bulmaya çalışalım. Eksi on sekiz, eksi on sekiz. Tamam. Demek ki burada yedi var. Demek ki burası ne olacak? yedi. Çünkü şu artıyı almıyorum bakın sayıdan konuşurken. Çünkü bu toplama işlemi. O şuna karşılık geliyor. Peki bu yedinin işareti yok. O zaman yazılmayan işaret nedir? Evet, yazılmayan işaret artı yedidir. Şimdi artı yedi ile kimin toplamını araştırıyoruz? Eksi sekizin. Tamam. Yazalım bunları ve toplayalım. Zıt işaretle büyükten küçük çıkar. bir. Önüne büyüğün işareti konulur. Eksi bir. Gelelim birleşme özelliğine. Şimdi ben üç tane sayıyı toplamak isteyeyim. beş, dört ve üç olsun bu sayılar. İlk kimi toplayacağım? Bakalım acaba fark eder mi? Yani beş ile dördü mü toplayayım yoksa dört ile üçü mü toplayayım? Aşağıdan beş ile dördü toplayarak devam edelim. Yukarıdan da dört ile üçü toplayarak. Yani birbirinden bağımsız yollar bunlar. beş ile dördü toplasaydın dokuz ederdi. dokuzu üç ekleseydin kaç bulurdun? on iki. dört ile üçü toplasaydın yedi ederdi. Sonra da gelip beşe yedi ekleseydin kaç ederdi? on iki. Gördünüz mü? Cevap aynı çıktı. İşte biz bu özelliğe birleşme özelliği diyoruz. Bu negatif sayılar söz konusuysa da hala geçerli olan bir özellik. Onu da gösterelim. Mesela burada şöyle iki yoldan da çözelim. Eksi iki artı artı üç artı eksi dördü eksi dördü. Önce ilk ikisini seçerek yapalım. Sonra da yine aynı sayıları, bakın birleşme özelliğinde de sayılar değişmiyor bu arada. Değişirse zaten birleşme özelliğinin saçmalığı olur. Yani hani bunu da alsan öyle, bunu da alsan öyle diyorsan sayıları da değiştirmemelisin ki mantık yerine otursun. Tamam. Şimdi ilk bu iki sayıyı aldım ben. Zıt işaretli büyükten küçüğü çıkardım. Önüne büyüğün işaretini koydum. Artı bir. Sonra da eksi dört geldi yanına. Yine zıt işaretli büyükten küçüğü çıkardım. Sonra da önüne büyüğün işaretini koydum. Eksi üç. Sağ tarafa bakalım. Bunlar zıt işaretli. Büyükten küçüğü çıkardım. Önüne büyüğün işaretini koydum. Eksi bir. Sonra da eksi iki artı eksi bir işlemini yapalım. Bunlar aynı işaretli geldi. iki ile biri topladım. üç. Önüne de ortak işareti koydum. Eksi üç. Gördünüz mü? İşlem adımları değişiyor. Önümüze çıkan sayılar değişiyor falan ama cevap aynı çıkıyor. İşte bu özelliğe birleşme özelliği diyoruz. üç veya daha fazla sayı toplanırken önce hangi ikisinin toplandığı önemli değildir. Sonuç değişmez. Artı dokuz artı artı beş artı eksi sekiz işlemini önce artı dokuz ile artı beşe öncelik sağlayarak da yapsanız artı altı çıkıyor. Artı beş ile eksi sekizin toplamasına öncelik sağlayarak da yapsanız artı altı çıkıyor. Bu da birleşme özelliğinin ispatı oluyor.
Yukarıdaki eşitlikte toplama işleminin birleşme özelliği gösterilmiştir. Buna göre A nedir? Birleşme özelliğini gösterirken az önce bir şey dedim. üç sayı yazacaksın. Böyle de alsan olur, böyle de alsan olur diye göstereceksin. Şimdi bu üç sayıyı eşitliğin bir tarafında başka, öbür tarafında başka yazamazsınız. Yani ben kalkayım e birleşme özelliğini göstereceğim diyeyim. beşe dörde öncelik verdim diyeyim. Sonra da buraya geleyim diyeyim ki işte beş, iki, işte beş. Burada da iki ile beşe öncelik verdim. Ne yapıyorsun sen? Kime öncelik veriyorsun? Yani sayıları değiştirdin sen bir kere. Az önceki senaryoyla bu senaryo aynı olmadı ki. Sadece öncelik sıramı değiştirdim diyorsun. Değil mi? Önce sayılar aynı olmalı. beşe beş, dörde dört olmalı, üçe üç olmalı. Sen sadece bakın ben öncelik verdim yeri değiştirdim diye onu göstereceksin. Sayıları değiştirmeyeceksin. O zaman buradan faydalanarak bu soruyu çözelim. Eksi sekiz eksi sekiz ile artı on dört artı on dört ile ise A'ya kim kalmış sizin de gördüğünüz gibi? Eksi beş kalmış. Yine toplama işleminin birleşme özelliği gösterilmiştir diyor. Buna göre A ve B ile gösterilen sayıların toplamı nedir? Artı beş artı beş ile eksi bir eksi bir ile ise bu eksi üç kime kalıyor? A'ya. A eşit eksi üç. Eksi yedi eksi yedi ile eksi on eksi on ile ise bu B'ye kim kalıyor? dokuz. B de dokuz. Bunların toplamı diyor. Eksi üç ile dokuzu toplayacağım. dokuzun işareti yazılmamışsa artıdır. Büyükten küçük çıktığına göre altı. Büyüğün işaretini koyarsak artı altı. Üçüncü özelliğimize geçelim arkadaşlar. Etkisiz eleman. Yine bunun da adında saklı ne oldu? Etkisiz demek ne demek? Etki etmeyen eleman. Etki etmeyen sayı. Hangi işlemdeyiz? Toplamada. beş ile neyi toplarsam etki etmeden bu beşi olduğu gibi çıkarır. Ya da eksi dokuzla neyi toplarsam etki etmeden eksi dokuz diye çıkarır. Evet, sizin söylediğinizi de duyuyorum ben buradan. sıfır etkisiz elemandır. Hatta sıfırı sola da yazsanız etki etmez. sıfır artı eksi sekiz, eksi sekiz olur. sıfır artı on yedi, on yedi olur. Buradan da özetlersek toplama işleminde etkisiz eleman sıfırdır. Bunlar da yazmak isteyen arkadaşlar, not almak isteyen arkadaşlar olur diye örneklerimiz etkisiz elemana dair. Elemanın tersi. Bakın etkisiz elemanla ilgili örnek kısmını geçtik. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Normal akışımıza aykırı bu. Normalde örnek yazmalıydık. Ama şimdi onun neyini örnek yazalım değil mi? Tek başına. Toplama işleminde efendim evet etkisiz eleman kimdir? E sıfırdır.
Ya da aşağıdakilerden hangisi doğrudur yanlıştır diye mi soralım mesela? dokuz artı sıfır dokuzdur. sıfır artı eksi on beş eksi on beştir. Buralarda çok hata da yapmazsınız. O yüzden zaten örnek yazmadım. Örnek yazılabilecek pek bir veri de yok. Ama işin içine elemanın tersi girdi mi etkisiz elemanın önemi biraz daha iyi anlaşılıyor bakın. Elemanın tersi ne demek? Arkadaşlar önce herhangi bir şeyin tersine bakalım. Nasıl yani? Mesela üç birim sağa gitmenin tersi nedir? üç birim soldur. En basitinden Türkçe olarak bakalım. Gitmenin tersi nedir? Gelmedir. Ağlamanın tersi nedir? Gülmedir. Ha, ne yapıyor aslında bu tersler? Bu tersler seni hiç olmamışsın gibi yapıyor. Yani sen zehirsen senin tersinde panzehir olup seni yok ediyor. Doğru mu? Bakınız şuradaydım. üç birim sağa gittim. Tekrar üç birim sola geldim. Aslında hiçbir şey yapmamış gibi oldum. Gittim. Gittiğim yolu geri geldim. Aslında yer değiştirmemiş oldum. Ağladın. Sonra ağladığın dozda da geri güldün. Aslında nötrleştirdin duygu durumunu. O yüzden matematikteki toplamaya göre elemanın tersinde de durum böyledir. Mesela beşin tersini mi arıyorsun? beş ile topladığında ortalığı yok edecek. Yani etkisiz elemana dönüştürecek her şeyi. Etkisiz eleman ne? sıfır. beş ile kimi toplarsam sıfır eder? Evet. Eksi beşi. Çünkü hani bu artı beş. sıfır etmesi için bunun tam zıt işaretlisiyle toplarsan zıt işaretlerde toplama gereği beşten beş çıkar, cevap sıfır olur. Bu ne yaptı biliyor musunuz? Eksi beş. beşi yok etti aslında. beş burada zehirse beşin tam tersi hareket ederek panzehiri oldu. Ortaya bir yokluk çıktı. O zaman eksi sekizin tersi ne olur? Eksi sekizi neyle toplarsam sıfırı verir? Artı sekizle. Bakınız burada etkisiz elemanın önemi meydana çıkıyor. Aslında etkisiz eleman elemanın tersini tanımlayabilelim diye var. Bir sayı ile toplandığında etkisiz elemanı yani sıfırı veren sayıya o ilk sayının tersi denir. Bu yüzden bir sayının toplama işlemine göre tersi o sayının zıt işaretlisidir. Şöyle de örneklerimizi verelim. Artı beşin toplama işlemine göre tersi eksi beş. Eksi sekizin toplama işlemine göre tersi artı sekiz. Eğer burası anlaşıldıysa bir yere dikkat çekmek istiyorum. Ben yani çok da tembel bir adamım. Niye ısrarla buralara toplama işlemine göre, toplama işlemine göre diye vurgulamışım defalarca. Çünkü arkadaşlar bir sayının tersi toplama işleminde olduğu gibi çarpma işleminde de olacak. Ama orada bambaşka bir şey olacak. Mesela burada artı beşin tersi eksi beşti. Çarpma işleminde artı beşin tersi artı bir bölü beşe dönüşecek. Bakın alakasız bir şey. Eksi beşle hiçbir alakası yok. O yüzden ısrarla söylüyorum, ısrarla da yazıyorum. Burada zıt işaretlisi dediğimiz ters, toplama işlemine göre ters. Toplama işlemindeki ters. Dikkat edelim, unutmayalım.
Artı yedinin toplama işlemine göre tersi A, eksi üçün toplama işlemine göre tersi B ise A ve B ile gösterilen sayıların toplamı nedir? Artı yedinin toplama işlemine göre tersi zıt işaretlisiydi. Yani eksi yedi. Eksi üçün toplama işlemine göre tersi de bunun zıt işaretlisi yani artı üç. A ve B ile gösterilen sayıları bulduysak şimdi toplayalım. Eksi yedi ile artı üçü topluyoruz. Zıt işaretli sayılar büyükten küçük çıktı. Önüne büyüğün işareti konuldu. Cevap eksi dört. Sıradaki örneğimize bakarsak artı dokuzun toplama işlemine göre tersi A, eksi on birin toplama işlemine göre tersi B ise A artı B işleminin sonucunun toplama işlemine göre tersi nedir? Benzer bir soru az öncekiyle. Artı dokuzun tersi eksi dokuz, eksi on birin tersi artı on bir. O zaman biz bunları bir toplayarak A artı B işleminin sonucunu bulacağız. Bitmeyecek. O sonucun da toplama işlemine göre tersini alacağız. Peki eksi dokuz ile artı on biri toplayalım. Zıt işaretle büyükten küçük çıktı. Önüne büyüğün işareti konuldu. Şimdi şurası bu sonuç artı iki. Buraya kadar olan yer A artı B işleminin sonucu. Bunun diyor toplama işlemine göre tersi nedir? Artı ikinin toplama işlemine göre tersi eksi ikidir. Şimdi arkadaşlar gelelim genel örneklere. Genel örnekler derken yani burada dört tane özellik gördük biz bu videomuzda. Bunları bir arada nasıl sorar? Yazılıda, denemede vesaire. Şimdi en üsttekine bakarsak hangi özellik toplama işleminin bu dört tane saydığımız özelliklerden hangisi buralarda kullanılmış, tek tek bunları yazacağız. Artı üç artı sıfır eşittir artı üçte neyi göstermiş? Evet, sıfırla toplandığında artı üçün değişmediğini, yani sıfırın etki etmediğini, yani kısaca sıfırın etkisiz eleman olduğunu göstermiş. Peki eksi beş artı eksi biri eksi bir artı eksi beş yazarsan da eşittir bunlar diye neyi göstermiş? Evet, toplananların yer değiştirdiğinde sonucu değiştirmediğini, eşitliğin doğru olduğunu, yani kısaca toplamada değişme özelliği olduğunu göstermiş. üç tane sayı yazmış. Artı on bir artı beş eksi sekiz. üç tane sayıya önce soldan öncelik atmış. Sonra da sağdan öncelik atmış. Demiş ki arkadaş bunlar eşittir. Yani sonuç değişmez. Burada neyi göstermiş? İkili ikili birleştirmede cevabın değişmemesinden dolayı birleşme özelliğini göstermiş. Sonuncu belki de en çok karıştıracağınız şey. Bakın şurada bir sıfır var. Hemen aklınız nereye gidiyor? Etkisiz elemanı göstermiş. Yok arkadaşlar, etkisiz elemanı en üsttekiyle gösterir. Sonuncu da şunu gösteriyor. Eksi on üçü artı on üçü topluyor ve etkisiz elemanı veriyor. Yani yokluğu, hiçliği veriyor. Buradan artı on üçün eksi on üçün tersi olduğunu anlıyorsunuz. Yani elemanın tersi ya da diğer bir ismiyle ters eleman özelliğini göstermiş.
Aslı öğretmen tahtaya aşağıdaki işlemi yazmıştır. Ali yanda verilen adımlarla çözmüştür bu işlemi. Hangi özellikleri kullanmıştır Ali diyor. Şimdi arkadaşlar Aslı öğretmenin yazdığı özellik örnek şu. Bu örneği Ali almış, yazmış, yazmış ama dikkat ederseniz ilk başta orijinal haliyle yazmış şu satırda. Sonra adım adım değiştirmiş. Acaba hangi özellikleri kullanarak bu adımları yapmış? Sırayla yazacağız. Şimdi tamam, en üst satır Aslı öğretmenin yazdığı satır zaten. Buradan ikinci satıra geçerken ne değişmiş? Bakın artı beş ortadayken sona atılmış, eksi on yedi ortaya çekilmiş. Yani şu ikisi arasında bir değişme özelliği mi uygulanmış? Evet. Öncelikle ilk kullandığı özellik değişme özelliği. Devam. Eksi on yediyi buraya getirince ne yapmış? Artı on yedi eksi on yedi sıfır yapmış. Aa, buranın sıfır yapması, dikkat edin bu hep karıştıracağınız bir özelliktir. Etkisiz eleman demeyeceksiniz buna. Ne diyeceksiniz? Bu artı on yedi ile eksi on yedinin birbirinin tersi olmasından kaynaklı direkt sıfır diye cevap vermiş Ali buraya. Bu elemanın tersi özelliği. Elemanın tersi. Şimdi değişme özelliği elemanın tersi ve son olarak sıfır artı artı beş eşittir artı beş. E burada evet işte etkisiz eleman olduğunu göstermiş sıfırın. Artı beş ile toplanmış, hiçbir şey değişmemiş. Etkisiz eleman. Şimdi bu yazılı sorusunu ben yazmış olsam yazılıda ve öğrenci bu cevabı vermiş olsa ve bu soruda on puan olsa benim o öğrenciye vereceğim puan yedi. Neden? E çözdü öğrenci, işte yazdı, sıraya da uydu falan ama bir özelliği eksik yazdı. Evet, bir gizli özellik daha kullanmış Ali burada. Nerede biliyor musunuz? Şimdi değişme özelliğini kullandı. Eksi on yediyi ortaya aldı. Sonra da hani diyorsunuz ya, elemanın tersi özelliğinden dolayı şu ikisi bir araya gelip sıfır oldu. Pardon da sen burada üç tane sayı var. Kafana göre bu ikisini nasıl aldın? Hangi özelliğe göre artı on yedi artı eksi on yediye öncelik tanıdın? Şöyle buraya bir köşeli parantez atmadın mı aslında? Kafanda bile atmış olsan. Buraya öncelik tanımadın mı? Neye dayanarak bunu yaptın? Evet, elemanın tersinden önce şurada bir gizli ne özelliği var? Birleşme özelliği var. Böyle yazan bir öğrenci on puan alır. Ama birleşmeyi yazmasan eksik yazmış olur, eksik puan alırsın. Evet arkadaşlar, bu videomuzda toplama işleminin dört tane özelliğinden bahsettik. Detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştık. Değişik örnekleri, hatta dördünün birden geçeceği karma örnekleri de çözdük. Umarım anlamışsınızdır. Videonun altındaki linkten testi indirerek daha iyi pekiştirin. Testte çözemediğinizi de testin çözüm videosuyla izleyin lütfen. Kolay gelsin.